Herkese merhaba. Bugün yine bir e, evlilik konusuyla ilgili bir e, natal harita nasıl yorumlanır? Bu konu hakkında bilgi vermek istiyordum. Biliyorsunuz daha önce evlilik göstergelerini konuştuk. Ama bugün de e, bazı insanlar geç evlenir. Bu geç evliliği veren e, doğum haritasında nasıl göstergeler var, nasıl görünümler var? Bunları açıklamak istiyorum bugün. Bugün de hap bilgi tarzında bilgiler paylaşacağım. Evet, e, bazı insanlar dediğim gibi erken yaşta evlenir, bazıları ise geç evlenirler. Şimdi astrolojide gezegenler eşinizin karakterini ve evliliğin ne zaman gerçekleşeceğini e, belirler. Az önce söylediğim gibi. Şimdi Satürn, Güneş gibi gezegenler eğer evlilik noktasıyla ilgili bir konum aldıysa evlilik erken yaşlarda gerçekleşmeyecektir. Nasıl oluyor bu? Ee, bize Venüs e, de bilgi veriyor ama Satürn ve Güneş de e, geç evlilik konusunda bize bazı ipuçları veriyor. Şimdi e, Venüs, Jüpiter veya Merkür gibi gezegenler ile birlikte e, eğer bir evlilik noktasınız varsa e, Arap noktalardan e, bu size e, erken yaşta bir evlilik e, sağlayabilir. Şimdi doğum haritanızda yedinci ev e, yöneticiniz güçlü ise olumlu bir evlilik yapacaksınız demektir. Ama zararlı enerjilere sahip ise mesela altıncı ev, sekizinci ev ve on ikinci evdeki evlilik yöneticisi evliliğin çeşitli e, sıkıntıları neden olan e, bir takım etkiler alacağını, eş ile ilgili e, sorunlarla uğraşacağınızı, hatta boşanmanın da gündeme gelebileceğini gösterebilir. Başka neler var, neler söyleyebiliriz? Şimdi evlilikte gecikmeye neden olan gezegenlerin başında Satürn gelmektedir. Az önce bunu paylaştım. Ee, biliyorsunuz e, Satürn e, her konuyu yavaşlatır ve geciktirir. Şimdi doğum haritasımızda evlilik e, temsilcisi Venüs'ün Satürn ile ilişkisine de e, biz bakıyoruz. Eğer aralarında güzel bir görünüm yoksa evlilik gecikecektir. Şimdi evliliği temsil eden yedinci eve yerleşmiş Satürn hem geç evlenmeye neden olabilir hem de eşinizle aranızdaki yaş farkında çok olacağını bildirir. Şimdi Hint astrolojisine göre dokuz e, gezegenin evliliği temsil eden yedinci eve yerleşmesiyle ilgili verdiği etkilerde genel olarak e, şöyledir. Önce Güneş'ten başlayalım. Güneş biliyorsunuz ışığımızdır.
Evet, şimdi Güneş evlilik noktasına yerleştiği zaman eşinizin itibar sahibi olacağını söyler. Buna işarettir. E, zararlı gezegenlerin etkileri var ise eşinizin çok düşünen e, bir yapıda bir karakteri olabilir. E, bunun dışında ikinci e, ışığımız olan Ay'a bakıyoruz. Yedinci evde Ay yerleştiyse yumuşak başlı ve uyumlu bir eşinizin olacağını anlatır. E, eşinize anne şefkatiyle yaklaşabilirsiniz ya da eşiniz size bir ebeveyn e, şefkatiyle, merhametiyle size yaklaşacaktır. E, ayımızın yedinci evde olması güzeldir bu anlamda. Şimdi evlilik yöneticisi olumlu bir durumdaysa, e, ay e, olumlu bir durumdaysa evlilik yöneticisiyle e, oldukça uyumlu bir evliliğiniz olacaktır. Ay zararlı bir e, evde ise ve e, düşük veya zararlı durumdaysa e, eşiniz ile gereğinden fazla kırılgan, bazı duygusal problemlerin de olabileceğini anlatır. E, bazen de e, ayın yedinci evde olması beyaz tenli bir eşinizin olacağını da gösteriyor bazı, çünkü verdiğim, baktığım haritalarda buna ait bilgiler daha önce ben edindim. Ve zaten biliyorsunuz burada edindiğim tecrübeleri sizlere paylaşıyorum. Evet, şimdi Venüs'e gelelim. Venüs biliyorsunuz aşkın ve romantizmin temsilcisidir. Yedinci evde bir aşk evliliğinin olacağını söyler eğer yedinci eve yerleştiyse. E, bu e, o rüzgar bilgisayarım hareket ediyor, kusura bakmayın. Şöyle sabitlemeye çalışayım. E, evet, şimdi inşallah rüzgardan etkilenmiyor. Evet, burası Bodrum ve biliyorsunuz biraz tepedeyiz ve o nedenle e, rüzgar alıyor. İnşallah sabitledim bilgisayarımı. Evet, e, şimdi dediğim gibi Venüs'ü anlatıyordum değil mi? Nerede kaldım? Bunu e, düşünüyordum. Şimdi yedinci evde Venüs bulunuyorsa bir aşk evliliği habercisi ve eşiniz e, itibar sahibi olacaktır. Kibar, kişi, e, çekici ve uyumlu biri olacaktır Venüs yedinci eve yerleştiği zaman. Ayrıca eşinizin çeşitli sanatsal yeteneklere de sahip olma e, özelliği olabilir. Şimdi erkeklerin haritasında Venüs yedinci eve yerleştiği zaman e, çok çekici ve güzel bir eş göstergesidir. Kadının haritalarında ise çok romantik ve yakışıklı bir eşi anlatır Venüs.
Evet, Mars'a gelelim. Mars'ınız yedinci evdeyse. Şimdi e, Mars yedinci evde tabii biz e, görünümlerine ve e, düşükte mi, zararda mı olduğuna bakıyoruz Mars'ın. E, genel olarak Mars eğer düşükte veya zararlı bir konumdaysa eşinizin agresif olacağını gösterir. Fakat bir fiziksel anlamda güçlü biri olacaktır. Ve evleneceğiniz kişi iş adamı da e, veya sporcu olabilir. Aynı zamanda yönetici pozisyonundaki kişileri de gösterir Mars'ın e, yedinci evde olması. Ancak Güneş'in e, e, yönetiminde ise eğer yedinci evi kesen burç, o zaman e, Mars ile e, buradaki bize görünüm kişinin ikinci pozisyonlarda çalışabileceğini, e, e, birinci pozisyonda değil ikinci pozisyonda da e, görev alacağını bize anlatır. Şimdi doğum haritanızda olumsuz evleri yöneten bir e, Mars e, te-, tamamen dediğim gibi hem sert açıları almış, e, ve belki yüz ellilikte, belki doksanlıkta, yüz seksenlikte. doksanlık ve yüz seksenlik bize hani çaba, mücadele, zıtlaşma verir ama yüz ellilik görünmeyen, e, tahminde bulunamayacağımız bir takım, e, konumların olacağını söyler. Eğer böyle bir konumda Mars'ınız varsa eş tarafından şiddet, baskı görmeye neden olabilir, e, ve kıskançlıklar da evliliğinizi ciddi anlamda etkileyebilir. Şimdi Merkür'ünüze, e, de bakıyoruz tabii ki. Biliyorsunuz bütün gezegenler yedinci evde konum aldığı zaman her birinin bir anlamı var. Evet, şimdi yedinci evde Ma-, e, Merkür'ün olması eşinizin çok entelektüel bir karakterde olacağını söyler. Hem eşinizin hem de sizin ticari becerilerinizin de çok gelişeceğini anlıyoruz. Ve eşinizle uzun uzun sohbet etmekten hoşlanırsınız. Kafa yapısı, e, birbirinize uyuyordur. E, ve, e, eğer Merkür zararlı kabul edilen bir evde ise o zaman eşinizle iletişim sorunları ve anlaşmazlıklar yaşayabilirsiniz. Evet, ayrıyeten kişinin meslek grubunda eşiniz gazeteci veya iletişim ve haberleşme ile ilgili bir iş yapıyor olabilir. Ve oldukça eşiniz genç bir görünümde de olur. Biliyorsunuz Merkür, e, gençlik, e, ifadesidir. Ve, e, kişilerin biraz daha geç yaş almasına ya da geç ya, e, yaşlı görünüme bu kişiler zor ulaşır. Yani Merkür her zaman, e, genç bir görünüm verir. Bunu da söyleyeyim. Sonra Jüpiter'imiz kaldı. Jüpiter'e de sö-, e, biraz, e, bilgi vereyim, hap bilgi tarzında. Şimdi yedinci evde siz evlenmeden önce, e, birçok ilişki yaşayabileceğinizi gösterir. E, eşiniz oldukça keyifli bir insan olacaktır ve zaman zaman tembellik de yapar. Jüpiter çünkü yedinci eve yerleştiği zaman biraz, e, Rahatlık verir, konfor verir. O yüzden kişiler tembellik enerjisine düşebilir. Jüpiter ama yedinci evde olduğu zaman oldukça mutlu bir evlilik verir. Tabii görünümlere de bakacağız. Görünümlerin de bunu desteklemesi gerekiyor. Eşiniz varlıklı bir insan olabilir. E, eşiniz bir doktor, hukukçu ya da bankacı da olabilir. Yani Jüpiter yedinci eve e, konumlandığı zaman evlilikte maddi olanaklarınızın artacağını söyler. E, eşinizde biraz kilo sorunu olabilir. E, yedinci evdeki Jüpiter e, kibar, sevecen ve bonkör bir eşi anlatır. Şimdi Satürn'ü ilk başta anlattım ama birkaç tane daha konu hakkında daha bilgi vermek istiyorum. Şimdi Satürn yedinci evde dediğim gibi geç bir evlilik verir. Veya hiç evlenmiyorsunuz da eşiniz, eşinizle aranızda bir yaş farkı olabilir. Yaş kişi eşiniz sizden oldukça büyük olabilir veya sizden genç de olabilir. Satürn e, bu konular hakkında e, biraz çeşitli daha fazla bilgi veriyor bize. Şimdi evliliğinizde aşktan önce mantık ararsınız. Satürn yedinci evde ise eşiniz soğuk ve ciddi bir insan olabilir. Ancak çalışkandır eşiniz e, ve dediğim gibi maddi olarak iyi bir aileden de e, gelmeyebilir ama eşiniz kendi çabalarıyla maddi refaha ulaşacaktır. E, veya Satürn'ün yedinci evde konumlanması eşinizin bir memur olduğunu da anlatır. Ağır işler yapan biri de olabilir. E, ilerleyen yaşlarda bir yönetici olabilir. E, sorumluluk sahibi ve e, adil bir insan olma e, özellikleri de fazla olacaktır. Şimdi Rahu'dan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz Hint astrolojisinde Kuzey Ay düğümü. Şimdi yedinci evdeki Rahu hem sizin hem de eşinizin maddi hayat açısından yüksek beklentilerin olduğunu gösterir. Ancak böyle bir harita yerleşiminde e, Güney Ay düğümü ise yani Ketu ise yükselen burcunuzda yerleşmiştir. E, bu ne demek oluyor? E, bir gezegensel etki, e, yani bu Güney Ay düğümü e, eğer birinci eve yerleştiyse sizin içe kapanık biri olabileceğinizi, eşinizin ise dışa dönük e, ve farklı bir kişiliğe sahip olduğunu anlatacaktır. Ayrıyeten de Hindistan'da biliyorsunuz kast sistemi var. Bu Rahu ve Ketu'nun Ketu'nun yerleşim konumları eğer birinci ve yedinci evde ise kişinin kendi kastı dışından birisiyle evleneceğini, yani yabancı biriyle evleneceğini kendi kültürüne. Bu Hindistan'da yaşamayan bir, yani olmayan birisi için de kişinin yabancı bir e, kültürden birisiyle evleneceğini, belki eşinin yabancı olacağını dair bilgiler bize verir. Ee, başka söylemediğim e, bilgiler var mı?
E, ayrıca yedinci evde e, Ketu varsa dediğim gibi içe kapanıklık veriyor. Ama yedinci eve yerleşen Güne, Kuzey Ay düğümü ise kişinin spiritüel yetenekleri olduğunu anlatır. E, ve e, o yüzden olumlu etkileri vardır bu Ketu ve Rahu'nun bir ve yedinci eve yerleştiği zaman. Tabii ki biz de görünümlere ve olumsuz etkilere de e, bakıyoruz. Ayrıyeten bir ve yedinci eve yerleştiği zaman kişinin yaşamında evlilik e, ön planda olacaktır. E, ve eşiniz de bu etki e, gezegensel etkilerin altında olduğu için evliliğe e, olumlu katkısı olan bir insan olacaktır. E, evet, bugün e, geç bir evlilik nasıl e, görüntü verir natal haritada? Bunu yorumlamak istedim. Bugün de oldukça kısa e, bir paylaşım yapmak istedim. İnşallah size bir katkısı olur. E, şimdilik görüşmek üzere. E, bilgisayarı kapatayım. Kaydı durdurayım daha doğrusu. Evet, ara ara e, böyle videolar çekmeye devam edeceğim. Şimdilik e, görüşmek üzere. İyi günler.